Hadi bakalım yeni metnimizi okuyalım. 3 paragraf çözmemiz lazım en az. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce sorulara bakıyorduk. Mellezî kâne yumeyyizu medinete Babile. Medinete Babile. Babil şehrini öne çıkaran şey nedir? Yani bu yümeyyizu dediğine göre öne çıkaran şey. 52'ye bakalım. Limâzâ yu'addu Hammurabi min eşheri hukâmil hadâratil el-babiliyeti. Niçin Hammurabi Babil medeniyetinin en önemli yöneticilerinden sayılır? Şurayı arkadaşlar şöyle çizmek isterim ben sınavda. Yani Hammurabi'yi en önemli kılan şey. Aslında tarih olarak da biliriz biz bunu. Limâzâ benel meliku Nebuhudansar. Nebuhudansar demiş de burada. Bu kral Nebuhudansar isimli kral niçin yaptı? El cenaine el muallakate asılı bahçelerin için inşa etti. O zaman arkadaşlar Nebuhansar isimli kralın niçin asılı bahçeleri dünyanın 7 harikasından biri kabul edilen asılı bahçeleri yapmış? Onu da bakacağız. 54'e bakalım. Eyyül ibarati taliyeti sahihun hasben nassı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi metne göre doğrudur? Çıkarım sorusu. Buna bir şey yapamayız. Tekrar bakalım. 53'te ne yapacağız arkadaşlar? Asılı bahçeleri niçin kral yapmış? 51'de Babil şehrini öne çıkartan en önemli özellik. 52'de Hammurabi'nin için en önemli yöneticilerdendir. Tu'tebaru Babilu. Arkadaşlar Babil bir hani başkent, bir şehir. O şehir manen müennes kabul ediliyor. Çünkü yer isimleri lafzında tenis alameti olmasa bile müennestir. Min ekseril muhafazatil irakiyyeti ehemmiyeten, ehemmiyeten ekser ismi tafdilinin temyizi. Min ekseri nokta nokta ehemmiyeten. Babil önem bakımından kırık yapıyorum. Irak eyaletlerinin en önemlilerinden. Babil, Irak eyaletlerinin en önemlilerinden kabul edilir. Nazaran e göre. Lima leha min mukavvimatin eseriyetin ve tarihiyetin. Eseriye arkadaşlar arkeolojik.
Mukavvimat bu bileşenler, unsurlar, faktörler, elementler. Arkeolojik yani anıtsal da diyebilirsiniz. Arkeolojik ve tarihi bileşenlerine göre en önemli Irak eyaletlerinden sayılır. Haythu nitekim zaharat ortaya çıktı ala ardiha bu şehrin toprağında ve ala imtidadi gurunin minezzemeni. Arkadaşlar ve ala imtidadi burası boyunca demektir. Kendi toprağında ve uzun bir süre boyunca yani asırlar boyunca net ortaya çıktı? Zaharatın faili el adidu minel hadaratil arikati. Köklü birçok medeniyet ortaya çıkmıştır. Köklü birçok medeniyet ortaya çıkmıştır. Velleti ve şöyle medeniyetler mazalet atharuha gaimeten hala eserleri var olmaya devam eden hatta yevmi bugüne kadar. Vakat kânet hâzihil medinetu âsimeten. Bu şehir başkentti. Lil imparatoriyetil Babiliyeti, Babil İmparatorluğu'nun. Ve zâlike işte bu li fetratin zemeniyetin tabiletin. Yani bu şehir başkentlik yapmıştır Babil İmparatorluğu'na uzun bir süre boyunca. Ve kâne min ebrazi hukkâmiha. Bakın şimdi Hammurabi'ye geldi. En önemli yöneticilerindendir. El Meliku kânenin ismi Hammurabi. Kral Hammurabi. Ve huve yuaddu. Hemen arkadaşlar mavi alalım. Şöyle yapalım. Bir tekrar kırmızıya geçelim biz. Ve huve Hammurabi yuaddu sayılır min evailil hukkami ilk yöneticilerden fi tarihil beşeriyeti insanlık tarihinde. Ha, işte burası önemli. Yani insanlık tarihinde bunu en öne çıkartan neydi? Şu. Ellezine astarul kavanine kanunlar çıkartan, kanunlar yapan ve sennu et-teşriati ve yasamalar yapan. Senne yesunne arkadaşlar kanun koymak. Astara çıkarmak, kanunlar çıkaran ve sennu kanun yapan, et-teşriati yasama kanunları yapan. Ve zalike bu işlem li tahsini seyri umuri devleti devletin işlerini güzel yürütmek için ve tanzimil müctemai ve toplumu düzenlemek içindi. Kema urifet Babilu nitekim Babil bilinmektedir. Bi esvariha dahmeti o koca surlarıyla ve bi fehameti maabidiha ve tapınaklarının görkemiyle bilinmektedir. Ve gusuriha ve şatoları, saraylarıyla.
Ve işteharat hassaten, özellikle de meşhur olmuştur. Bi hadaikiha el muallakati. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şurası da asılı bahçeleriyle. Velleti tuaddu ihda acaibid dünya es-seb'i. Dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen. Ve tuekkidul masadiru tarihiyyetu, tarihi kaynaklar vurgulamaktadır. Ennel melike kral Nebuhudunsur isimli kral. Bunu istersen arkadaşlar maviyle yapalım. Çünkü neydi bu? Bizim sorumuzun cevaplarından bir tanesiydi. Kad benaha, bu asılı bahçeleri inşa etmişti. Li zevcetihi, hanımı için. Elleti kânet taktunu, katana yaktunu ikamet etmek. Mıntıkaten cebeliyeten. Kırsal bölgede yaşayan hanımı için inşa etmişti. Feemara hâzel meliku, bu komutan, bu kral emretti. Bi binâil hadâgatil muallakati, asılı bahçelerin inşa edilmesini emretti. Key yuhaffife anha eşşuûra bil gurbeti. Gurbe, gurbet. Yani yalnızlık veya da sıla. Sıla duygusunu hafifletmek için. Başka? Vel hanine şuura atıf ilel vatani. Hanne yahinnu haninen, özlem duymak. Vatana olan özlemini dindirmek için. Taarradat Babilu. Yani arkadaşlar bu maviyle hani Nebuhunsur dedik ya, bu asılı bahçeler önemli. Çünkü kral niçin yaptı diye sormuştu. Niçin yapmış? Hanımının memleketine olan özlem duygusunu hafifletmek için ve bir de hanımının kırsal bölgede yaşadığından dolayı. Taarradat, maruz kaldı Babilu, Babil şehri ilel kesiri minel gazevat vel hurub. Birçok gazve ve savaşa maruz kaldı. Lidalike, bundan dolayı lem ya'suril ulemâ'u ilel yevmi. Bugüne kadar bilginler bulamadı. Asara ala bulmak. İlla ancak buldu. Ala edilletin galiletin. Az bazı delillere rast geldi, buldu. Ala vücudi hadihil hadaiki. Bu bahçelerin varlığına işaret eden az delillere denk geldiler, buldular. Aslen, aslında ala ardıl vaki'i. Gerçeklik dünyasında, gerçeklik yeryüzünde ya da gerçek yeryüzünde aslında bu bahçelerin varlığına delalet eden pek az delile rast gelmişlerdir. Yani bu bahçelerin varlığını biz tarihi kaynaklardan biliyoruz ama bu kaynaklardaki bilgiler oldukça az demek istiyor.
Mellezî kâne yumeyyizu medinete Babil'e. Babil şehrini öne çıkaran özellik şey nedir? Fehâmetu ma'abidiha. Şehirlerinin görkemi ve kusuriha el gaimeti ila yevmine hâdâ. Günümüze kadar ayakta olan sarayları ve mabetlerinin, tapınaklarının görkemiyle. Ama Babil şehrinden bahsediyoruz değil mi? Yani bu önemli bir özellik ama en öne çıkaran özellik bu mudur? Hayır. El gazavatu vel hurubu elleti hadatha tuvale tarihiha. Tarihi boyunca girişmiş olduğu savaşlar ve harpler. Evet, bu bir gerçek ama en önemli çıkaran özellik değil. Mulukuha, onun kralları. Ellezine haleful kavanine min ecli seyri umuri devleti. Devletin işlerini yürütmek için kanunlara karşı gelen, halefu, bakın bu yanlış. Kanunlara karşı gelen kralları. Krallar kanun yapıyor. Cenainuha el muallakatu. Cennetin çoğullarından birisi cennat, öbürü cinan, diğeri cenain. Asılı bahçeleriyle, bahçeleri. Elleti tuaddu ihda acaibid dünya es-seb'i, dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen asılı bahçeleri. Aha bu. Ehemmiyetuha coğrafiyetu, coğrafi önemi, lienneha, çünkü Babil teka'u bulunmaktadır fi mıntakatin hammetin cidden beynel cibali. Gerçekten dağlar arasında önemli bir bölgede yer almaktadır. Böyle bilgiyi metinde geçmiyor arkadaşlar. Hocalarım soru sormadığınıza göre demek ki ya çok iyi çalıştınız veya da ben iyi anlatıyorum. Limâzâ yu'addu Hammurabi min eşheril hukkâmil hadâratil babiliyeti? Niçin Hammurabi Babil medeniyetinin en önemli yöneticilerinden kabul edilmektedir? Hemen bir mavi bulalım arkadaşlar. Bakın Hammurabi'nin önemi ne? Ve huve yu'addu min evailil hukkâmi fi tarihil beşeriyeti ellezîne astarul kavanîne ve sennu teşri'ati. Bakın kanun çıkarmasıdır. Zaten Hammurabi kanunları meşhur. Liennehu hakemel imparatoriyetel babiliyete el ma'rufete fi cemi'i erca'il alemi. Dünyanın her tarafında bilinen Babil İmparatorluğunu yönetmiştir. Bu önemli bir özellik midir? Hayır. Bir özellik sadece. Bir sebebi intisarihi, zafer kazanması sebebiyle fi cemi'il hurubi vel gazavat, tüm savaşlarda. Elleti şenneha dıdde a'daihi, düşmanlarına karşı başlattığı, giriştiği.
Şenne yeşun arkadaşlar savaşa girmek, saldırmak. Dolayısıyla düşmanlarına karşı girişmiş olduğu savaşlarda hep galip gelmesi nedeniyle. Bu bilgi var mıydı metinde? Yoktu. Liennehu essesel imparatoriyetel babiliyete, çünkü o Babil krallığını kurmuştur. Elleti tuaddu sayılan min ehemmil imparatoriyati fit tarihi. Tarihte imparatorlukların en önemlilerinden sayılan. Kurucusu mudur? Öyle bir bilgi var mı? Yok. Bisebebi binaihi el cenailel muallakate elleti tu'tebaru min acaibid dünya es-seb'i. Dünyanın yedi harikalarından kabul edilen asılı bahçeleri inşa etmesi ile. Arkadaşlar hayır, çünkü bu bahçeleri inşa eden Hammurabi değil, kim? Nebuhunsur. Bakın şu maviyle olan bölüm. İsim yanlış yani. لِأَنَّهُ مِنْ اَوَائِلِ الْحُكَّامِ الَّذ۪ينَ حَسَّنُوا اُمُورَ الدَّوْلَةِ مِنْ خِلَالِ اِصْدَارِ الْقَوَانِينِ. Kanunlar çıkarma sebebiyle, yoluyla devlet işlerini iyi yapan, güzelleştiren ilk hükümdarlardandır. Zaten anlamıştık bunun böyle olduğunu. Limâze benel meliku Nebuhunsur el cenailel muallakate. Bunu sanırım hemen buluruz. Melik Nebuhunsur niçin asılı bahçeler inşa etmiştir? Niçin? Metne bakalım. Kad benaha li zevcetihi elleti kânet taktunu mıntakaten cebeliyeten. Değil mi? Feemara hâzel meliku bi binâil hadâikil muallakati. Niçin? Key yukhaffife anha şuûra bil gurbeti vel hanîne ilel vatani. Tercüme etmeye gerek yok. Bi himayetin ti imparatoriyetihi. İmparatorluğunu korumak için. Minel gazevati savaşlardan. Elleti kâne minel mümkini en tetearrada leha. Maruz kalması muhtemel olan savaşlardan imparatorluğunu korumak için metinde öyle bilgimiz yok. Li tahsini seyri umuri devleti. Devlet işlerinin akışını iyi yapmak için. Ve tanzimil müctema'il babiliyyi. Babil toplumunu düzenlemek için li fetratin taviletin uzun bir süreliğine. Eledik. Hanımından bahsetmesi lazım. Likey tusbiha asimeten başkent olsun diye. Lil imparatoriyetil babiliyeti elleti kâne yahkumuha yönetmiş olduğu Babil İmparatorluğu'nun başkenti olsun diye yaptı. Likey la teş'ura zevcetuhu, bakın aha işte hanımından bahsetti. Elleti i'tadet alel cibali bi enneha te'işu fi diyaril gurbeti. Değil mi? Evet. Sıla gurbetinde ya da gurbet diyarında yaşayan Gurbet diyarında yaşaması sebebiyle dağlık bölgeye alışmış olan, pardon arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradaki B harfi ceri la teş'uru fiilinin taalluku şa'rabe ister. Dağlık bölgeye alışan hanımının hissetmemesi için. Neyi? Gurbet diyarında yaşadığını. Kesinlikle böyle. Min ecli en yusbiha min ekseri hukkami Babile şuhraten. Şuhraten yine temyizdir. İsmi taftilin. Temyiz. Tuvalet tarihi. Tarih boyunca Babil'in en meşhur hükümdarlarından olmak için yapmıştır asılı bahçeleri. 54 hocalarım. Çıkarım sorusu tek tek gitmemiz lazım. Metne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi sahihun doğrudur? İşteharatil imparatoriyetul babiliyetu bil hurubi vel gazavati elleti khadaha Hammurabi. Hammurabi'nin giriştiği savaşlar ve gazvelerle Babil İmparatorluğu meşhur olmuştur. Hammurabi'nin özelliği kanun çıkarmaktı. O yüzden 54 yanlış. A şıkkı yanlış. Kânet zevcetu benu Nebuhzunsur. Bu adamın adı zor. Bu kralın hanımı idi. Tahinnu ikinci baptan hanne yahinnu mastarı haninen gelir. Özlem duyuyordu. İlal cenainil muallakati asılı bahçelere. Hanımı asılı bahçelere özlem duyuyor değildi. Dağlık bölgeye özlem duyuyordu. Atharul cenainil muallakati asılı bahçelerin eserleri, kalıntıları la tezalu gaimeten hala ayaktadır. Kemahiye olduğu gibi hatta yevmine hâzâ günümüze kadar. Ne demişler arkadaşlar? Tarihçiler bu bahçelerin varlığına dair çok az delile sahiptirler demişti. Günümüze kadar ayakta kaldıkları bilgisi tamamen yanlış. Yuaddu Hammurabi, Hammurabi sayılır min evailil hükkamillezine benev medinete Babile. Babil şehrini bina eden ilk yöneticilerden sayılır. Bu yanlış arkadaşlar. Böyle bilgi yok. Kanun çıkartan demesi lazım. Zaharat fi medineti Babile. Babil şehrinde ortaya çıktı. El adidu fail minel hadaratil arikati birçok köklü medeniyet. Niye doğru arkadaşlar? Hemen yerini size göstereyim hocalarım. Bakın gördünüz mü? Haythu zaharat, şurası hocalarım okuyorum. Ala ardiha ve ala imtidadi gurunin minez zemeni ne çıktı ortaya? El adidu minel hadaratil arikati.
Velleti ma zalat atharuha gaimeten hattel yevmi. Günümüze kadar hala kalıntıları ayakta olan birçok medeniyet ve köklü medeniyetler var ola gelmiştir dediği doğru.